Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte armağan oyuncak kapıda ödeme var mı veya kapıda ödeme ile nasıl siparişimi alabilirim gibi sorulara bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Armağan Oyuncak'ın resmi internet sitesinden ödeme seçenekleri bölümüne giriş yaptık. Ödeme seçeneklerim nelerdir? Kredi kartı veya havale yöntemlerinden size uygun olanı seçebilirsiniz. Hangi kredi kartları ile ödeme yapabilirim? Sitemizden yapacağınız alışverişlerde tüm bankaların kredi kartlarını kullanabilirsiniz. Akbank, İş Bankası, Garanti ve Yapı Kredi Bankası kartlarına taksit yapılmaktadır. üç takside kadar vade farkı uygulanmamaktadır. Kredi kartı ve havale ile ürünlerinizi alabilirsiniz. E, kapıda ödeme seçeneği bulunmamakta. Eğer kredi kartı bilginizi paylaşmak istemiyorsanız havale yöntemiyle Armağan Oyuncak'tan ürünlerinizi kolay bir şekilde alabilirsiniz. Fakat kapıda ödeme seçeneği Armağan Oyuncak'ta bulunmamakta. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.